Herkese selamlar. Ee, şimdi size ufak bir şey göstermek istiyorum. Birçok kişinin uygulamadığı, yapmadığı bir şey. Ee, bu bir emlik, kimsenin yüzüne bakmadığı demir kutular, hazneler, sandıklar. Ee, aslında çok değerli. Pek kimse farkında değil ama şöyle bir olay var. Bunun içinden üçüncü eldiven çıkıyor bildiğiniz üzere. Belki bilmeyenler de vardır ama. Şimdi mesela burada kırk beş tane var. kırk beş eme aldım hepsini. Pazarda rahat rahat bulabiliyorsunuz zaten bir emden. Şimdi içinden bakalım bir hemen açayım şöyle öncesinde. Ee, kaç tane eldiven çıkacak? Çıkarsa tabii. Umarım çıkar. Çıkmadı mı? Bir tane, iki tane eldiven çıktı. Şimdi bu iki eldiven ne demek? Bir saat demek. Bana ne kadar mal oldu? kırk beş eme mal oldu. Şunları da açayım bakalım. Şimdi kırk beş eme mal olan şey bana getirisi ne olacak? Ee, normal hani dışarıda, daha doğrusu şey dışında, yohara dışında kasanlar için pek fazla bir önem arz etmiyor olabilir ama bu ay ışığı eventlerinde vesaire bunu kullanmanız e, yaklaşık olarak saatte yüze yakın ay ışığı değiştiriyor bu arada. E, yani yüze yakın ay ışığı da nereden baksanız üç ona tekabül ediyor. Aynı şekilde Namgan'da da çok büyük işe yarıyor. E, benim ip ve parça kastığım yerde elimden geldiğince, piyasada bulabildiğimce çekiyorum bunlardan. Mesela şimdi ben bundan iki, iki tane çıkardım. Bir saat boyunca benim fazladan eşya düşürmem olacak. Aradaki farkı size göstermek adına şimdi Namgan'a gideceğim. Bir saat boyunca bunlar takılı bir şekilde farm yapacağım. E, ortalama yani parçalar çok değişkenlik gösteriyor fakat sağlam ip ortalama bellidir hattı. Saatte seksen civarında sağlam ip atıyor. Şimdi gidelim deneyelim bakalım. Bu eldivenle aşağı yukarı bir saatte kaç tane ip düşüreceğiz. Süreyi de oraya gidince bakarız. E, az önce bekçiler çıkarmıştım. E, onun süresinden kontrol ederiz. Ben bir hemen ışınlayayım kendimi. Orada bir başlayalım bakalım, bir saat tatlı bir farm yapalım. Yine her zamanki gibi bekçiler çıkarmak için biraz e, yeşil şans açıyordum. Dördüncü de bekçileri yakaladım. Bir tane de kutsama yakaladım onun öncesinde. Şu manyak altıncı yedinci hepsini bir değiştirelim bakalım. yetmiş elli kaç S T R? Ay, S T R'yi tutturduk var ya, yakındı yakındı. Neyse yine bu yeşil şanslardan bir envanter falan var. İçinden çıktıkça ufak ufak atalım bakalım. Ee, böyle bir orak varmış arkadaşın elinde. kırk bir ortalama, on delici, sekiz metin güçlü, e, yirmi dört buzun gücü var. Bayağı elit oğlu elit bir item yani. Ee, bayağı satmakta zorluk yaşıyormuş. Piyasada pek fazla alıcısı olmadığı için. Ee, bana rica etti. Böyle böyle dedi. Ee, bir videoda gösterebilir misin? Belki alıcısı çıkar diye. Ortalama sekiz yüz civarında bir fiyat düşünüyormuş şu anlık. Ee, fiyatta kırma yapabilirim dedi. Benden geldiğinizi söylerseniz de videodan geldiğinizi bir tık daha fazla indirim yapacakmış. Haberiniz olsun arkadaşlar. Mekana geldim ben. Ee, şöyle sizle birazcık çekelim. Şuradan eldivenimi bastım. Her şeyimi kontrol edeyim. Şimdi mekanımıza geldik. Şöyle bir pelerinle geçelim. Ee, bu arada birazcık sizle de muhabbet etmek istiyorum bir yandan, e, bunları keserken. İleride, e, yani ileriye dönük şu anlık değil ama kitlemiz birazcık daha arttıktan sonra Twitch veya işte YouTube üzerinden bir yerden canlı yayınlar yapmayı düşünüyorum. Bir yandan da onlara başlamayı düşünüyorum ama Evet. Umarım böyle olmaz yayınların hepsi. <laughs> Erken bir stun yedik, öldük. Hemen şöyle şamanıma döneyim. Bu arada bol bol ölüyorum yani, hani kimse şey yapmasın böyle, bu adam ne kadar işte şey falan filan muhabbeti yok abi. Stun yiyince yerleri yalıyoruz maalesef. Neyse ben e, ne diyordum? İşte Twitch'te veya e, Cart'ta Curt'ta bir yerlerde canlı yayınlar yapmayı düşünüyorum. Ya böyle bir şey yapsam hoşunuza gider mi? İzlenir mi? Fikirlerinizi almak istiyorum sizin de. Çünkü izleyici sizsiniz. İzleyici olmadan herhangi bir işe yaramıyor açtığımız yayınlar, biliyorsunuz ki. Böyle bir şey aklımda var. Ee, olursa, şartlar el verirse düşünüyorum. Fikirlerinizi yorumlarda falan belirtirseniz çok hoşuma gider. Çünkü aradayım biraz. Hani ne durumda olur, kim izler, kim izlemez, nasıl gider işler hiç bilmiyorum. Bu arada şöyle şunun da dakikasına bakalım. otuz dakikası var. Ee, yirmi üç saat otuz dakika. Ee, onu da oradan kontrol ederiz. Eğer varsa fikirleriniz, işte ne bileyim şöyle yayın yap, böyle yayın yap veya düşündüğünüz, istediğiniz farklı bir oyun falan varsa Apex, Apex falan da oynuyorum. Onların videoları falan da gelebilir. Eğer o tarz bir şeye ilginiz varsa o, o tarz videolarda yapabiliriz. Çekebilirim. E, o şekilde onu vallahi sormak istedim. Gerçekten çok büyük bir merak konusu benim için. Eğer e, ilgi olursa, alaka olursa yapmayı düşünüyorum. E, çok istediğim bir şey gerçekten. İnternet altyapım falan da el verirse, tam daha denemedim ama e, bakacağım yani. Birkaç deneyeceğim. E, bu arada bu attığım son videoda da bayağı bir abone artışı oldu. İnsanlar <laughs> çekiliş bekliyormuş herhalde. Yani bilmiyorum neden bu kadar fazla geldi ama bir videoyu attıktan sonra bir iki yüz falan abone geldi herhalde bir anda. Can da dipten döndü ya abi, keskinliğe bayılıyorum ya. Gerçekten bu çar benim gözümde bir başka. Şu bu arada düşen eşyalara bakar mısınız abi? Şu ikinci eldiven konumuz buydu. Nereye geldim ben ya? Konu buydu bak. Yeri göremiyorum gerçekten. Acayip bir drop oluyor. Ee, yani ip şeyinden de anlayacağız zaten. Ee, ben birkaç tur denemiştim daha önceden kendim işte burada kasarken falan. Acayip etkiliyor yani. Harbiden acayip etkiliyor. Ee, benim o zamanki şeyime göre, hesabıma göre yaklaşık bir won falan oynatmıştı benim e, aldığım eşya sayısını, miktarını, fiyatını daha doğrusu. Onun için burada takılan arkadaşlar varsa görüyorsun yani üç tane slot kestim, ikisinden sağlam ip düştü. Birisi de ölmemiş yani, hani o derece. E, fena bir olay. Bu arada tılsım basıyorum. Arada sırada oyundan falan soranlar oluyor. E, artı üçe üç won atıyorum. E, eğer YouTube'dan geldiğini söylerseniz iki buçuk won artı üç atarım. beş won artı dört atarım. Normal şartlarda e, üç won'a yedi won şeklinde falan yapıyorum. Ee, siz gelirsiniz, videodan geldiğinizi söylerseniz size de yardımcı olurum. Ee, çok fazla mesajlar geliyor, çok fazla e, iyi dilekler iletenler oluyor oyun içinden de. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Herkese selam olsun. Tek tek böyle videoda e, şey yapmak imkansız, hepsinden bahsetmek ama sağ olun, var olun yani gerçekten gayet güzel tepkiler alıyorum. Beklediğimden çok daha hızlı gelişti her şey. Ee, yaklaşık bir ay, bir hafta falan oldu daha ben kanalı açalı. Yani hiç beklemiyordum bu kadar yüksek ilgi göreceğini. Varsa video fikirleriniz, gerçekten çok ihtiyacım var. İçerik üretmek gerçekten çok zor. Çünkü e, oyuna ayda beş yüz lira, bin lira yatıracak durumda olan bir insan değilim. Ben öğrenciyim. Yani çok fazla büyük bir app atma imkanım olmuyor. Onun için daha çok oyun içi şeylerle içerik çıkartmaya çalışıyorum. Onlar da tabii ki de sınırlı. Mesela ben bu haritayı anlattım size. Bir daha daha nasıl anlatayım? Daha nasıl bununla ilgili video çekeyim yani. Onun için varsa video fikirleriniz hepsini açım. <laughs> Hepsini de çekmeye çalışırım yani kafama yatanların. E, o şekilde onları da yorumlarda yazarsınız. Düşük level videoları çekmeye çalışacağım. E, onun için bir çar ayarlasam mı diye düşünüyorum. Yani bilmiyorum. Şimdi ben bu levelde de gider size anlatırım. Olay bilgi ise sıkıntı yok yani. Çekerim, anlatırım vesaire. Bossları nedir, metin nedir, ne loot atar, ne drop atar. Onlardan bahsederim ufak ufak ama yani git çıkıp da birisi demesin bana sen altı levelsin bir zahmet keseceksin, bir zahmet şöyle böyle derse canım sıkılır. Yani hiç gerek yok. Onun için eğer ki istiyorsanız bu hesapla direkt gidip çekebilirim. Eğer ki işte oranın leveliyle bir hesapla çek derseniz vallahi bilmiyorum hesap bulabilir miyim artık. Bir bakınacağız etrafa. O şekilde ben böyle bir yarım saat falan devam edeyim. Bakayım bu arada kaç olmuş ipimiz? on dokuz olmuş. üç dakikada beyler. üç dakikada hatta şöyle yirmi oldu. dört tane bende vardı yanlış hatırlamıyorsam. yirmi bir oldu. Yani akıyor. Vallahi akıyor. Ben şöyle biraz daha takılayım bakalım. Hatta bundan sonra belki biraz gece cedidi avına çıkarız. Bu arada bendeki o bileziği, gece cedidi bileziğini de on yedi won'dan bir arkadaşa sattım. Çok günler boyu mesajlar attı, ısrar etti bayağı bir. yirmi won'dan atmıştım pazara, kırmadım. on yedi won'dan bıraktım onu da. Belki bu işe girebiliriz, bilmiyorum. Bayağı zahmetli bir iş aslında gaya çevirmek, gece cedidi düşürmek, o boss'u bulmak zaten ayrı bir çile. Ama belki getirisi güzel olursa böyle arada sırada onlarla da uğraşabilirim. Ben biraz takılayım bakalım burada. Ondan sonra gelirim artık tekrardan böyle bir yarım saat olduğunda, ilk eldiven bittiğinde falan. Umarım unutmam, süresini kaçırmam. Bir takılalım bakalım. Dediğim gibi ben şöyle bir yüz yirmi yüz otuz falan tahmin ediyorum ipi. Şimdiden tahminimi de belirteyim. Ben devam ediyorum abi.
Beyler yarım saate çok yaklaştı valla. Ee, şöyle bir tane daha çekelim. Kaç olmuş? altmış bir olmuş. Şuradan ben şu dördünü ayırayım da kafa karıştırmasın. Yani elli yedi tane kasmışız. Dakika kaç? iki dakikamız daha var. Durum gidişat bu. Yani yarım saatte yaklaşık altmış tane falan filan ediyor. Yani hesabıma az çok uyacak gibi. E, yüz yirmiyi bulduracağız sanırım. E, bulmasak da yüz on civarında falan en kötü ihtimalle, e, kalır. E şimdi asıl olay benim göstermeye çalıştığım şey, şimdi araya çok fazla muhabbet sohbet girdi de. Benim asıl göstermeye çalıştığım şey üçüncü eldivenin farkı. Yani arada elli, yüzde elli arttırıyor gibi görünüyor ama yani şimdi şöyle bir olay var. Size şöyle örnek vereyim. E, ormanda herkes az çok böyle bir gitmiştir veya sürgün diyeyim yani. Hani artık siz nereye gittiyseniz kat bile olur yani. E, böyle altmış altmış beş, yetmiş yetmiş beş civarında diyelim ki elementiniz var işte. Oranın elementi neyse rüzgar, ateş, şimşek artık. O elementte mesela slotlar çok fazla vuruyor size. Atıyorum ikişer K ikişer K atıyorlar. Mesela yetmiş beş rüzgardan seksen seksen beş rüzgar yaptınız. Sadece yüzde on rüzgarınız arttı ama slotlar bir anda dört yüz beş yüz vurmaya başlıyor. Onun olayı böyle bir limit şey var diyeyim size. Limit oran var. O limit oranı aştığınız anda aldığınız şey o yüzde on gibi değil de sanki böyle yüzde altmış yetmiş etkiliyormuş gibi etkiliyor. Burada üçüncü eldivenin de olayı o yüzde elli artırıyor gibi görünüyor. Yani normal site eldiveni yüzde iki yüz veriyor ama bu kadar etkilemiyor. Belli bir eşik değeri var. Bu eşik değeri işte bu siz iki eldiven belki de o iki eldivenin eşik değerini geçtiğimiz zaman aşırı fazla atmaya başlıyor. Normalde ben dediğim gibi saatte seksen sağlam ip civarında falan kasıyorum. E şimdi yüz yirmi kassa kırk sağlam ip. E ben bu iki eldiveni zaten kırk beş eme çıkardım. Yani sağlam ipler bile sadece çıkan eşyaların fiyatını çıkarttı bile yani. Sağlam ipler, e, pardon <laughs> eldivenin fiyatını çıkarttı bile şimdiden. Tek başına o yanına attığı parça miktarı artık bu işin cabası oluyor. Sizin kazancınız oluyor. E, bunu tabi burada bu kadar yüksek, e, loot atmayan yerlerde pek fazla tavsiye etmiyorum ama en azından bu ay ışığı etkinliği olur. İşte veya burada Namgan'da, Dongan'da artık kasan arkadaşlar olur. Bu eldivenden çıkartmaya çalışın bence. Ben, ben dediğim gibi buldukça çıkartıyorum. Aklıma geldikçe kimi zaman unutuyorum ama e bir de şimdi şöyle bir olay var. İşte iki tane çıktı. Ben bunu kullandım. Şimdi bir saat götürdü. Bir kırk beş tane daha mı açacağım? Yani onun için bir tık zahmetli bir muhabbet ama yine de çok etkili olduğunu düşünüyorum. Bu arada şeye de kaçar parçam vardı hiç hatırlamıyorum başlangıçta ama umarım başlangıçta videonun başında göstermişimdir. Yani o oraya bir envanteri çekmişimdir. Oradan bakarız, düşen sarı parçanın miktarını da falan da gösteririm. Ee, oradan bir sarı parça hesabı da yaparız. Bildiğin yağıyor yani maşallah. Yağdır Mevlam yani.
Ben böyle bir drop görmedim ya. Başka hangi yer bu kadar para veriyor? Hangi yer bu kadar drop atıyor beyler? Yani o kadar çok bu arada kasan var ki harbi harbi videoların şeyi çok etkili olmuş. Ee, çekimi çok etkili olmuş. Yani günde minimum beş altı tane mesaj geliyor oyun içinden. İşte YouTube'dan zaten her videonun altına yorum geliyor. Ben şu çarım, şöyleyim, böyleyim diye. Yani çok fazla rağbet gördü ve bu map de aynı şekilde rağbet gördü. İnsanlar ne kadar neyi kaçırdıklarının farkına vardı bir tık. E, İkinci elden basıldı. Yarım saatte total sağlam ipimiz altmış iki olmuş. Gayet güzel bir rakam valla. Ee, yani o şekil. İnsanlar kasıyor. Geride kalmayın derim. Varsa çarınız kasın. Para burada. Yani illaki fiyatlar düşecek. İllaki azalacak. İnsanlar çoğalınca buranın tabii itemleri piyasada artacak. Mecbur doğal olarak fiyatlar birazcık düşecek ama yani bu iş burada bitmiyor. Bunun cehennem kulesi var. İşte mesela ben otuz küsür kat çıktım. Birinciliklerden gelse mesela bir beş altı tane şey sandık. Sandığın fiyatı on beş won beyler. on beş won. E çıkıyorsun otuz kat. Hadi iki gününü harcadın. Hadi on won harcama yaptın. Da beş sandık bile alsan ya. beş sandık ya. beş sandık alsan zaten kaç won yapıyor? yetmiş beş won yapıyor. Yani bu cehennem kulesi bitecek bir şey değil. Hadi diyelim burası bitti. Cehennem kulesi var. Ya ayda bir sıfırlanıyor bu. Ayda bir beş sandık alsan yetmiş beş won kafadan geliyor yani. Bence hiç durmayın. Şaman maman falan filan ayarlayın bir şeyler. Gelin beyler buraya. Vallahi bak. İnsanlar çok göstermiyor, etmiyor, söylemiyor işte. Millet parayı kırıyor götürüyor buradan da. Yani bilmiyorum, ben aynı fikirde değilim. E, gelin kasın siz de yani. Kimsenin kimseye zararı yok. Bu oyun e, online bir oyun. Eğer ben tek başıma oynayacak olsaydım, tek başıma para kasacak olsaydım gider offline bir oyun oynardım yani. Bu oyunun mantığı bu. Rekabet lazım, oyuncu lazım. İnsanların birbiriyle, e, şeyi lazım, böyle bir kızıştırması lazım ortalığı yani. Yani onun için bence kasın diyorum. Sağlam ipimiz altmış sekiz oldu bu arada ben, e, boş boş konuşurken. Şunu ben bir hemen fullleyeyim. Bir saate bir dolduralım bakalım. Bu arada ya bekçi süresini de sık sık göstereceğim şöyle. İlla ki yazan kötü niyetli, <laughs> art niyetli arkadaşlar da olacaktır. Arada gittin aldın geldin mi falan diye videoda görüyorsunuz yani, araları kesmeden böyle bir gösteriyorum ki ne kadar ne düştüğü görülsün, akıllarda soru işareti kalmasın diye. Ben şu bir saati bir doldurayım, sonrasında gelelim bakalım.
Bu arada şu mükemmel eventin eşsiz sandıklarını da bir açayım dedim ya. Bu kadar boş bir event olabilir mi abi? Bu kadar boş bir event olabilir mi? Sadece ve sadece envanter doldurmaya yönelik bir envant-, şey, event. Açınca hiçbir şey çıkmıyor. Pot, pot oğlu pot. Yani güneş özütü. Bak güneş özütü basıyorum. Bakalım ne kadar sürecek bitmesi. Muhtemelen sandıklar açılıncaya kadar bitecek. Pot pot yani böyle manyak bir açım oldu. Parça sandığı, yeşil parça dört yüz K çok güzel. Yani bilmiyorum bu event niye geldi, niye var? Bu arada şu Amor sandıkları şurada yazan. Abi var mı bunu bir elde etmenin bir yöntemi ya app dışında? Varsa onu da söyleyin de bilelim. Ben bilmiyorum çünkü gerçekten nasıl elde ediliyor hiçbir fikrim yok. Başka var mı açılacak? Kırmızı, mavi, kırmızı, mavi, kırmızı, mavi. Böyle bir sandık açımıydı. Wonlar değerinde paha biçilemez. Onu da bir göstereyim dedim yani. Amacı neyse bu eventin gerçekten çözemedim. Çok az bir süremiz kaldı. Yaklaşık bir dakika, bir buçuk dakika vaktimiz kaldı. Burayı çekeceğim, bir de şu kenarda çekeceğim. Ondan sonra da bırakacağım. Sayımız şu an yüz yirmi üç. <laughs> Altta ayırdığım dörtlü hala burada. Onu da belirteyim. Valla beklediğimden iyi geldi bu arada miktar. E ben dediğim gibi yüz yirmi civarı düşünüyordum. Bir tane yaşam atalım da şimdi videoda ölmeyelim tekrar tekrar. Bu arada videoyu açtım. Bir kere öldüm. Sonrasında bir kere öldüm toplamda. Videonun açılışına özel bir güzellik yapmak istemiş bize slotlar sanırım. Ee, stun yediğim zaman bile ucundan ucundan döndürüyor. Bir de şimdi şeyi, okyanusu şeye bıraktım. altı yediye bıraktım. Bekçiler çıkınca on beşi oradan kapatıp. Ee, ondan dolayı bir tık daha fazla vuruyor slotlar. Ondan dolayı hatta bu yukarı taraftayım. Ee, videoda öbür, e, şeyde neydi onun adı? Namgan videosunda aşağı tarafta falan da gösterdim. Orada daha çok slot var ama şimdi ayakkabı olmadan oraya gidemem. Ee, orada çünkü çok daha fazla slot olduğu için çok sık, çok seri stun yiyorum. Ee, öyle. Şimdilik, e, kaç oldu? yüz yirmi yedi. Ben şuradan bir yüz otuza tamamlayalım. Süremiz de bitti, bitiyor zaten son saniyelerinde. Bir tane daha attı. Verdim buradan bana bir iki tane daha. yüz yirmi sekizde yüz yirmi dokuzda kalma. Hadi lan. Sayılmaz beyler. Vallahi sayılmaz. Ben bunu böyle bırakamam.
Hala otuz dakika. <laughs> Son saniyelerine kadar kullanalım bari. Şurayı da keseyim. <clears throat> Ondan sonrasını artık. Oo, yine bir candan toparladık vallahi ucu ucuna. Kapanışı ölümle yapsaydık hiç hoş olmazdı gerçekten. Hadi bakalım. Yine mi stun attınız? Bir durum be birader ya. İki video çekeceğiz, iki dakika konuşacağız. Bir şey anlatıyoruz şurada. Bir saygınız olsun. Bir saygınız olsun. Bir de sağlam ip- Heh, tamam. Sayıyı da tamamladık yüz otuza. Bu arada damage'iniz çok daha sağlam olursa aslında burada işte ne bileyim marka falan basarsınız ya da yakutunuz benimkinden çok daha güzeldir. Sayı çok daha artabilir. Ee, güzel bir spotta sağlam sağlam kasılabilirsiniz. Şimdi son durum şudur. Bu arada parçaların dediğim gibi başta eğer envanterde gösterdiysem buraya bir fotoğraf eklerim şöyle yanına. Siz oradan onun da kıyasını yaparsınız. Tek hatırladığım altı veya beş sarı parça, bir tane mavi parça vardı yanlış hatırlamıyorsam. yüz otuz tane de sağlam ip diyelim. Bir saatlik hasılat bu şekilde. Ee, muhtemelen bir, e, bana bir iki won falan oynatmıştır diye düşünüyorum. Bu şekildeydi. Dediğim gibi bahsettiğim şeylerden de, e, fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Benim hani onların şeyine çok ihtiyacım var. E, fikrinize çok ihtiyacım var daha doğrusu. O fikirlere göre hareket edeceğim. Ona göre bir yol çizeceğim. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
'Cause this time you crossed the line.